Arkadaşlar, bugün babamın Çince konuştuğu videoları aldım. Güzel bir video oldu. Bu videoya 5000 like bekliyorum. Hızlı bir şekilde 5000 like gelirse hemen ardından komik bir video daha gelecek. Arkadaşlar, sizi hiç bekletmeden hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Şogun, haça içi, içeriye ko, geleko. Çince çabuk gel demektir. Selaminko, aleykümko.
Bak kim o giden? Bak kim lan? Bak. Bak. Onunla beraber gitti. Fatih Reyna'yı aldı. Fatih gülüyor, amcası kuyu ediyor. Amcası bağırıyor, Fatih gülüyor. Gülme lan. Oğlum ayıptır. Amcana niye yardım etmedin?
Reyna da gidiyordu.
Nasıl Reyna bu da bizi izliyor ya. <laughs> Reyna gidiyormuş. Oğlum abi
Yemin ederim Instagram'dakiler bile. Ne?
Ha, ha, buraya. Ha buraya alın, alın abi, al. Ha. Ha, tamam, onu alacağım. Aa, suyu atsana suyu. Elbise koysan ne giydirdin sen?
Ya bu adam olmuş.
Bir tokat atalım.
Benim baş
Ha dedi, ha adam da dedi, geldi beni çıkar ya.
Ya ben on...
Abi o seni 2000 olacak. Usta 2000 olur. Rahatlar 2000. O seni 2, diğeri 1 olacak.
Sen alın da hadi. Hadi daha buraya gel. Tut, tut. Tutun. Tut şunu. Bak havun. Yusuf. Yusuf.
Yoksa beni Çince aynı Çince oluyor. Ya kardeşim.
Paris'te rırrıydı ya ya. O kalıptan onu rırrını şey yapma yani, kaplarını.
Ha bu da aynı şey var ya, dilsizler gibi.
Ben diyor. Oğlum.
Lan ya git lan. Gel buraya, gel buraya, gel. Sen de bir de. Siz de bırakın, siz gaz verdiniz zaten. He? Çıkar! Escobar! Çaktım sana ama. Şşt! Bırak! Çince mi konuştu?
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Lan av horozları katmayın bak gidecekler şeyin yuvasına. Git! Ha. Lan hamuk bak, hamur da hamur. Bak korkuna kalacak, yürü. Gel, gel, gel. Hamura bir bak ya. Tek, tek, ağzı sıkı. Gel buraya, buraya. Buraya bakacağım ne yiyorsun. Ha, bakacağım. Ha bu çöpleri. Hayır, hayır.
Okoto yemişişko. Eyvahko.
Lan ne yalan? Oha be aa, çok o çok o çok o çok o çok oldu. O çok oldu. O çok oldu. O çok.
Şogun. Teybiko çalıştırdın ko? Evet Tiko. Hani ko düdüko?
Bu olsa var ya. Aa! Isırdı beni lan. Aa!
Ne oldu? Patlayasıca ne var? Ne var? Ne var?
Acıktım. Acıktım.
Bok yersin. Bu saatte acıkılır mı?
Acıktım da yemek yiyeceğim. Da bir şey koy da.
La ilahe illallah ya. Git hele. Allah senin belanı versin. Geri zekalı. Bok yersin. Yoktur yemek. Git dedim ha. İşin var kafamdan git. Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Ne diyor bu ya? Ya.
Lan yakalamak bir yakalandım.
Öyle mi?
Bu ağzını elini sokuyor.
Ne diyor bu?
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.